İsrail'in Suriye'deki Türk Silahlı Kuvvetleri varlıklarını hedef aldığına dair haber ve iddialar asılsız olup gerçeği yansıtmamaktadır. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, gündeme dair son gelişmeleri aktardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son bir hafta içerisinde sınır ötesinde gerçekleştirdiği faaliyetlere dair bilgi veren Tuğamiral Zeki Aktürk, Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde tespit edilen teröristlere ait mağara, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir. Suriye harekat alanlarında gerçekleştirilen tünel imha faaliyetleri kapsamında ise bugüne kadar iki yüz otuz altı kilometre Tel Rıfat'ta, üç yüz elli yedi kilometre Menbiç bölgesinde olmak üzere toplam beş yüz doksan üç kilometre uzunluğundaki tüneller imha edilmiştir. Türkiye'nin hudut güvenliği kapsamında gerçekleştirilen faaliyetler hakkında da bilgilendirmede bulunan Zeki Aktürk, sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan ikisi terör örgütü mensubu olmak üzere üç yüz üç şahıs yakalanmış, yedi yüz yirmi altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı altı bin yüz otuz yedi, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da kırk dokuz bin dört yüz kırk dört olmuştur. Yine bu hafta içerisinde Van ve Hakkari hudut hatlarında yapılan arama tarama faaliyetlerinde toplam otuz kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Suriye'nin savunma kapasitesini ve terörle mücadele etkinliğini artırmak amacıyla askeri eğitim ve danışmanlık faaliyetlerine başlandığını belirten Aktürk, Suriye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine, Türkiye'nin ve bölgenin güvenliğine yönelik ağır tehdit oluşturan terör örgütlerinin bölgedeki belirsizlikten faydalanmasına izin verilmeyeceğini, bölgede varlık gösteren terör örgütleriyle mücadele konusundaki tutumun net olduğunu vurguladı.